Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 49.000 kupa oluyorum. Onun yanında biraz ne zaman 50.000 kupa olacağımdan falan bahsedeceğim. Diyeceksiniz daha 49.000 olmadı. Ne oğlum bir dur. Ne 50.000 diyeceksiniz. 50.000 de olacağım işte. Yani ondan bahsedeceğim. Soru cevap hakkında da biraz konuşacağım. Gelmesi uzun sürdü. Bunun hakkında konuşacağım. Hızlı bir şekilde Lily ile maça girdim. <clears throat> Hızlı bir şekilde maçı görüyorsunuz zaten. İlk önce şeyden bahsedeceğim. Neden soru cevap gelmedi, uzun sürdü. Bu arada farklı şeylere odaklanacağım için çok odaklanamayacağım maça yani. Biraz kaça kaça oynayacağım, kusura bakmayın o yönden. Ama ilk önce bir ne zaman 50k olacağımı söylemek istiyorum. Yaklaşık 1-2 hafta içinde 50k olacağım. Şu yeni karakter Berry'nin gelmesini bekliyorum. Onu açtığım anda zaten direkt 600'e ya da 500'e falan kasacağım. Diğer karakterlerle de hızlıca kasacağım. O yüzden hızlı bir şekilde 50k olacağım. Yine mesela search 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 search. Ulti verdin hemen satma. Ben şurada kalsam. Ben gelmedi, kurtulduk. Yani gelen her karakteri şeye kastım biliyorsunuz. 500'e kastım biliyorsunuz. En az 500'e kastığımı biliyorsunuz. En az 500'e kastığım için de yani şu an iki tane daha karakter olsa 50k olabiliyorum. O yüzden şey yapacağım. Yine ben 500-600 kupa kasacağım Berry'yle ama yani diyeceksin abi başka karakter yok, nasıl şey kasacaksın? Yani arkadaşlar daha bende 500 olanlar var. Onların birkaç tanesini 600'e kassam hızlı bir şekilde hallederim. Hatta belki 45k video, ay 45 diyorum, 50k videosu şeyle de olabilir. Berry'yle de olabilir. Yani Berry'yi 500'e kasarken falan da olabilir. O da çok güzel. Biraz kaça kaça oldu ama. Frank'ten biraz kaçalım. Şöyle kaçtık. Yani dediğim gibi Bu arada biraz geç oldum. Biraz geç 49K oldum. Kusura bakmayın. Yani yaklaşık bir hafta falan sürdü 49K olmam 48K'dan. Biraz uzun sürdü. Normalde daha erken atacaktım da şey oldu arkadaşlar. Şu an bir ev taşıması olacak. Yani şu an oturduğum evden taşınıp başka bir eve taşınacağım. Bu arada İstanbul Esenyurt çevrelerinde oturan takipçilerim varsa onlarla da öyle yan yana gelmek isterim. Yazabilirsiniz abi, ben İstanbul Esenyurt'ta oturuyorum falan. Hop hop hop. Şöyle bir kaçtım. İlk sen şurada regen alacağım. Ama Piper sen çok şımardın. Seni bir Lazali'ye şikayet edeyim de görsen. Geldim buradayım. Sen oradasın. Şu Tufa'dan, Todd'dan Piper görüp gelenlere vallahi şaşıyorum arkadaşlar. Neyse şu an ev taşıma olduğu için dediğim gibi. Yani o girdi araya, biraz uzun süre sonra geldi 49.000 videosu. Normalde aslında ben de iyi kasmışım her gün. Normalde 2-3 günde falan kastım da bu ev taşıma işi yüzünden bayağı bir gecikti. 5 gün falan. O yüzden kusura bakmayın. 50K videosunu muhtemelen Berry geldikten, yani Berry şu an teklif olarak 600 lira olarak satılıyor da onu almak istemiyorum Allah be. Kanka aynen çok iyisin bu arada. Neyse çok şey yapmayacağım. Bir daha tekrar maça gireceğim. Yani muhtemelen Berry geldiği gün bile olabilirim. Yani o güne kadar eğer 500 kupa kasarsam zaten, yani mesela Draco geldiği gün direkt 500'e kasmıştım. Muhtemelen Berry geldiğinde de direkt 500'e kasarım. Maxlama videosu geliyor zaten Berry'e. Ayrıyeten bir tane de Berry ile oynama taktikleri falan istiyorsanız bunları yorumlara yazın. Belki böyle her karaktere bilgi videosu çekerim. Hangi aksesuarları tercih etmelisiniz falan, nasıl taktiklerle oynamalısınız, hangi modlarla oynamalısınız gibi videolar çekerim belki. Bu arada hocam ben şuraya girerim. Girmesem daha iyiydi, boş ver. Tamam kaçtım. Kit bana gelmedi, okey. Yani dediğim gibi o şekilde rehber videoları çekebilirim. Eğer isterseniz iyi olur cidden. O altta baz varmış. Bazdan kaçan multisi var. Hocam sen beni sal.
İnşallah çalılarda falan birisi yoktur. Şuradaki çalıda birisi yoksa oraya gireceğim. Şu an birisi yok gibi gözüküyor. Yani birisi yok, girdim buraya. Rahatım. Şu çalıda orada birisi var. Şöyle yavaştan ulti alsam. Gidiyorum geliyorum da. Anam oradaki deliliymiş arkadaşlar. İşimi bitirirdi valla. Neyse satıyor şöyle. Canı da az abi. Böyle çok büyük zor oldum. Messi, Messi abicim. Seviyorum seni. Messi kaç numaraydı onu unuttum. 10 muydu neydi? Neyse buradan Messi'ye de selamlar. O da bizim eski bir takipçimizdi. <laughs> Messi'yi de takipçim yaptım ya, helal bana. Neyse şöyle çıkacağım bakalım kaç kupam kalmış. Tam son, dur hesaplamayı unuttum. Son 14 kupam kaldı. Şöyle 2 saniye şeye bakacağım arkadaşlar. Aynen Berry'nin gelmesine 4 gün kalmış. Ben bugün kastıktan sonra şu 550'leri falan 600'e çıkartacağım zaten burada. Mesela Bonnie duruyor, Draco duruyor hala. Angelo duruyor. Bunları kasacağım arkadaşlar hızlıca 600'e falan. Muhtemelen Berry geldiği günde 50k falan olurum. Olmadı 1-2 gün sürer 50k almam. Yani videoyu geç atabilirim biraz. O yüzden kusura bakmayın. Orada şöyle Supercell ID kısmına tıkladığımda şuradan oyunlarım diyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz burada bilet etkin diyor. Altta da iki tane Brawl Pass var. Bunu diğer sezonda bir tanesini açacağım. Birisinde sizlerden birisini hediye edeceğim arkadaşlar. Hem birinize arkadaş ekleyeceğim. Üstüne de Brawl Pass Plus hediye edeceğim. Yani 3 arkadaşlık çekilişi olacak. Bir de Brawl Pass Plus çekilişi olacak. Yani bence bunu kaçırmamanız iyi olur. Yani Brawl Pass Plus boru değil yani. Şu an 835 aboneydik sanırım en son yani. Belki 834'e falan düşmüş olabiliriz. İnşallah düşmüyoruz. Artmışızdır. Neyse. 1000 abonede işte bir tane Pass Plus çekiliş yapıyorum. Biraz uzun geliyor. Evet biliyorum ama. Ya bilmiyorum, 900 abonede yapmak yani 900 arkadaşlar yani. Tam sayı gibi gelmiyor abim. Hocam ben şuradan bir kaçarım.
Şuraya girsem. Yani 900 bence çok şey durmadığı için ben 1000 abonede yapmak istiyorum. Ondan sonra gelen muhtemelen her 1000 abonede bir tane yaparım. Hatta belki 1500 abonede falan böyle yuvarlar yaparız. Ama hocam ben seni oradan çıkartmak istemiyorum da takımcı gibi de olmak istemiyorum ya. El Primo. Aga ben seni salıyorum. Hocam ama takımcılık yapmayın lan. Mesela El Primo Cici her türlü artı 2 kupamız var. Biraz kaçarak mı oynasam? Oo, Edgar. Hocam ben sana şöyle konamam. Konamam. Kaç. Boş ver. Boş ver. He. Hemen. Hocam ben şöyle kaçarım. Hadi ultim tutmadı. Ama bak Mike beni sal. Kite dal abi ya, mis gibi kit. Dal ona dal. Beni unut. Beni unut. Beni unut. Beni unut abicim. Ben yokum. Ben yokum. He oğlum he. Direkt sen adamın kucağına gittin. Bir şey olmadı yani kardeş. Alamadık, sıkıntı yok. Oğlum ne toksikliyorsun kardeş. Artı 9 kupamızı aldık win streak'le beraber. Son kaldı 5 kupa. 5 kupa kaldığı için bu videoya 5 like atın arkadaşlar. İnşallah 5 like atarsanız ben mutlu olurum. Yani öyle like atmayı unutmayın. Abone de olun. Diyelim 900 abone olduktan sonra 1000 abone olmam çok uzun sürdü. O zaman şey yaparım. Diyelim yani böyle bayağı uzun sürdü. O zaman direkt çekiliş yaparım belki. Yani beni takipte kalmayı unutmayın. Diyeceğim bu yani. Lili niye öyle bir şey yaptın ki kanka? Frank abicim ben senden bir gel ortaya alayım ama sen benden alma, sen beni öldürürsün sonra. Sana hiç güvenmiyorum. Burada bot 3 Buzz var. Buzz'la çok uğraşmak istemiyorum. Direkt şöyle. Hop fake. Orada bir tane Mortis var. Mortis'e gideceğim. Tomar 753 abim. Anam ben yanlış yere geldim.
Oh, ultime boş attım ama neyse, en azından Frank'i öldürdük. Burada arkadaşlar böyle riskli durumlarda şey yapmayın. Mesela ultimi harcamayayım sonra harcarım deyip ölen çok görüyorum. Yani riskli durumdaysanız ultimi sonraya saklarım falan, aksesuarımı sonraya saklarım, hiperimi sonraya saklarım demeyin. Direkt kullanın yani böyle. Ama böyle üçlü modlarda, yani yeniden doğabileceğiniz modlarda çok şey kasmayın. Yani üçlü modlarda yeniden doğuyorsunuz zaten. Bir knockout'ta kullanın. Knockout'ta çünkü öldükten sonra yeni turu beklemeniz lazım. Bu da takımınızda şey oluyor. Hop Leon'cum seni alırım. Bu arada 11 yük ne abi, ben nasıl yaptım 11 yük? Ama evi sen bana niye bulaşıyorsun? 11 yüklü adam bu arada tek attım. Şöyle bir kaçarım ben. Oğlum beni salın lan, bak 11 yüklüyüm. Regen alayım geleceğim. Oğlum sen o gazdan geçene kadar ölürsün. Ben seni yaşatmam. Hoppa. Evet, 49K dolduk. Bu kadardı. Ez, pez, çez. Ben ne diyeceksem. 49.000 kupa dolduk arkadaşlar artık. 49.000 kupayı da görmedik demeyiz. 300 altın veriyor abi, harika. 15 şarjım kalmış. Aga be. 48.000'de de 300 altın vermişti. Sonra 48.500'de de 3500 altın vermiş. Supercell'in verdiği bu toplam 900 altından teşekkür eder. Kapanışa geliriz. O zaman arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.